Genç, sıradan bir kasabada sıradan bir gün geçirirken, kader onları hiç beklemedikleri bir dünyanın kapısına götürür. Bu, sıradan bir hikaye değil, bu, gerçeklik ile hayal arasındaki çizginin silindiği bir serüvenin hikayesi. Idaho'nun küçük ve unutulmuş kasabası Chuglas. Garrett Garrison, hayalperest ama içine kapanık bir genç. Henry, zeki ama sürekli şüpheci. Natalie, cesur, inatçı ve kalbinde gizli bir liderlik taşıyor. Ve Dawn, grubun enerjisi, aynı zamanda en korkusuz olanı. Bir Minecraft'ta. İlk başta her şey bir oyun gibi görünür ama kısa süre sonra fark ederler ki bu dünya hayatta kalmak için gerçek bir zeka, cesaret ve işbirliği gerektiriyor. Geceleri ortaya çıkan yaratıklar, gizemli madenler ve her köşede pusuda bekleyen bilinmeyenler. Kaçmak isterler ama geri dönmenin yolu o kapının yeniden açılmasından geçiyor. Tam da o anda kübik dünyada yaşayan bir efsane onlara yardım eli uzatır. Steve. Efsanevi bir zanaatkar, her bloktan bir mucize yaratabilen usta bir rehber. Steve onlara öğretir, bu dünyada güç, cesaret kadar yaratıcılıktan gelir. Garrett, Henry, Natalie ve Dawn artık birlikte hayatta kalmak zorundadır. Taş, odun, demir, her bir blok kurtuluşlarının anahtarıdır. Ama her şey göründüğü kadar basit değildir. Bu dünyanın derinliklerinde gizlenen bir karanlık güç vardır. Bir zamanlar Steve'in bile yüzleşmeye cesaret edemediği bir varlık. Portal'ın Dawn, o dünyaya aitmiş gibi savaşır. Her adımda bir tehlike, her blokta bir sır gizlidir. Ama birlikte olduklarında hiçbir şey imkansız değildir. Çünkü bu sadece bir hayatta kalma hikayesi değildir. Bu, dostluğun, cesaretin ve inancın sınandığı bir maceradır. Ve sonunda o gizemli kapı yeniden belirir. Ama artık hiçbir şey eskisi gibi değildir. Bu dünyaya kazara gelmişlerdi. Ama belki de kader onları tam da buraya çağırmıştı. Minecraft, kapının ötesinde. Gerçekliğin şekil değiştirdiği, dostluğun yeniden tanımlandığı ve her blokta bir mucize saklı olan bir dünya. Bir kapıdan geçtiler ve artık geri dönmek sadece eve dönmek anlamına gelmiyor. Bu sefer dünyayı yeniden inşa etmek zorundalar.